Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber ya yeni geri mi geliyoruz? Acaba geri mi dönüyoruz konusu sorusu ağızlara geliyor. Geri dönebiliriz. Hatta geri dönebiliriz değil, geri döneceğiz arkadaşlar büyük ihtimalle. Oyunlarımı da görüyorsunuz. Yeni oyunlar var. Aramıza katılmış yeni oyunlar var. Euro Truck Simulator var. Assetto Corsa var ve FC 25 var. Aramızdan ayrılan oyunlar da var maalesef. Mesela şey gitti. Brawl Stars aramızdan ayrıldı. Minecraft'ımız hala duruyor. Ama büyük ihtimal arkadaşlar bir oyun sileceğim. Bakın şu anda göstereyim sizlere. Bu bilgisayar. Bakın iki yerel diskimde, iki diskimde şu anlık dolu. Ama yakın zamanda Ramazan bayramına, yani Ramazan'a yakınız. Bir iki gün sonra Ramazan da başlayacak. Ramazan bayramı da para toplayıp ben 1 terabaytlık bir hard disk almayı düşünüyorum. Eğer yapabilirsem çok güzel olacaktır. Çünkü indireceğim çok oyun var. Yani GTA 5 falan, NBA 2024 falan filan çok oyun var indirilecek. Ve Brawl yani şeyde indirebilmem açısından iyi olacak. Yani yakın zamanda Brawl Stars'a da tekrar başlayacağız. Sizinle beraber tepki videoları falan çekeceğiz. İşte nasıl desem, videolar çekeceğiz işte bir şekilde. Neyse arkadaşlar, başlangıcımız böyle bitsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.